Merhaba, hoş geldiniz. Mavi Çağ Deniz beş nokta sıfır programımızın bugünkü konusu Mavi Ekonomi. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu. Birazdan kendisine sorularımızı iletip cevaplarını alacağız. Mavi ekonomi aslında Türkiye'nin denizlerdeki geleceği. Denizlerin sunduğu ekonomik fırsatları sürdürülebilir bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Aslında temel konumuz bu. Türkiye mavi ekonomide nasıl bir dünya lideri olabilir ve denizlerimizi koruyarak nasıl kazanç sağlayabiliriz? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Denizler sadece su kütleleri değil, aynı zamanda ekonomik gücümüz, geleceğimiz ve sürdürülebilir yaşamın anahtarıdır. Bu açıdan çok kıymetli. Türkiye, üç tarafı denizlerle çevrili. Dünyanın en önemli deniz ticaret yollarından birine sahip bir ülke. Peki biz denizlerimizin sunduğu ekonomik fırsatları gerçekten değerlendirebiliyor muyuz? Mavi ekonomi, denizlerin ekonomik potansiyelini sürdürülebilir bir şekilde kullanmayı amaçlayan bir modeldir aslında. Küresel mavi ekonomi üç trilyon dolarlık bir büyüklüğe sahip. Denizler dünya genelinde beş yüz milyon kişiye doğrudan iş imkanı sağlıyor. Deniz taşımacılığı küresel ticaretin yüzde seksenini karşılıyor. Peki Türkiye mavi ekonomide ne kadar güçlü? Aslında büyük bir avantaja sahibiz. Az önce söylediğim gibi üç tarafımız denizlerle çevrili. Ege, Akdeniz ve Karadeniz. Dünyanın en önemli deniz ticaret yollarından birindeyiz. İstanbul ve Çanakkale Boğazları. Deniz turizminde ise global bir oyuncuyuz. Yat turizmi, dalış turizmi, mavi yolculuk gibi alanlarda Avrupa'da öne çıkıyoruz. Su ürünleri üretimi hızla artıyor. iki bin yirmi üçte Türkiye bir milyon ton su ürünü üretimiyle Avrupa'da ikinci sıraya yükseldi. Denizler, gıda, enerji, ulaşım ve turizm gibi sektörlerde büyük fırsatlar sunuyor. Ancak bu kaynakları bilinçli kullanmazsak denizlerimiz hızla kirlenir ve kirleniyor. Balıkçılık azalıyor, deniz ekosistemi bozuluyor. O yüzden sürdürülebilir bir yol haritası oluşturmamız şart. Peki gerçekten denizlerden sürdürülebilir bir kazanç sağlamak mümkün mü? Şimdi az önce anonsunu verdiğim çok kıymetli konuğuma geçiyorum. Sayın Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu Hoca.
Sevgili hocam, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olmasına rağmen mavi ekonomi konusunda hala tam kapasitesini kullanamıyor gibi görünüyor. Sizce Türkiye'nin mavi ekonomi alanında en büyük fırsatları ve karşılaştığı temel zorluklar nelerdir?
Merhabalar. Öncelikle herkese güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum. Ee, bu kaydı e, sevgili Melike Esra Karayel'in Mavi Çağ Deniz beş sıfır yeni programı için yapıyorum. Ee, kendisini Piri Reis Üniversitesi'nde e, bir öğretim üyesi meslektaşım olarak tanıma fırsatım oldu. Ee, denizcilik alanında bugüne kadar yaptığı çalışmalar, e, katkılar hem e, sektöre hem de e, bu sektöre eleman yetiştiren eğitim kurumlarına verdiği katkılar gerçekten e, çok takdire değer. E, o tecrübesini e, hep e, aktarma ve yeni işler yapma çabasında olarak da sürdüren birisi Melike Hanım. E, bu anlamda programının hayırlı olmasını diliyorum ve denizcilik üzerine ve özellikle çok ihtiyacımız olan e, mavi deniz, ülkemizin bu kaynağını daha iyi değerlendirmesine de büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle e, aslında bu son noktadan başlamak gerekirse e, ülkemiz e, çok büyük deniz kıyı şeridine sahip bir e, alanda bulunuyor. yedi sekiz bin kilometrelik bir kıyı şeridi, e, yaklaşık e, yirmi sekiz şehir ve e, gayri safi yurt içi hasılanın neredeyse yüzde altmışını oluşturan ama bunun yüzde sekizini deniz kaynaklı gelirlerle yaratan bir ekonomiye sahip. E, Dünyada e, denizler her alanda, ulaşımda en başta dünya ticaretinin yüzde seksen beş doksanının gerçekleştiği bir e, sektörden bahsediyoruz. Ama bu gördüğümüz kısmı. E, turizm, deniz dediğimiz zaman hepimiz e, işte denizle en uzak, e, denize en uzak olan, yakın olmayanların bile yazın özlemle çektiği o deniz, tatil, turizm e, hepimizin hayatına dokunan kısımları. Ama burada bitmiyor. Deniz altındaki biyoçeşitlilik, denizlerden elde edilebilecek enerji, Deniz ulaşımı, bu turizmin yine kıyı turizmi, deniz turizmi ile birleştirilmesi, e, bu deniz taşıtlarının üretimi gibi deniz turizmini, denizciliği, mavi ekonomiyi, ekonomiyi ilgilendiren birçok alan var. Aslında böylesine büyük olanağı olan, e, böylesine büyük fırsatı olan bir ülkede biz bazı alanlarda gerçekten iyi, iyi ilerleme kaydettik. Mesela gemi, yat inşasında Türkiye oldukça önde olan bir ülkedir. Fakat son dönemlerde rekabetçiliğimizde ciddi zayıflama görüyoruz. Yaşadığımız büyük enflasyon bunun ana nedenlerinden bir tanesi. Turizm dünyanın üçüncü büyük ihracat ürünü ve biz dünyada en çok turist çeken genelde ilk beş ülke arasında son yıllarda da sık sık üçüncü sırada yer alıyoruz. Muhtemelen bu yıl veya bir iki yıl yine bu rekabet sorunumuz, yüksek enflasyonumuz yüzünden sıralamada biraz geriye düşebiliriz ama özünde e, tarihimiz, e, işte e, doğamız, kıyı şeridimiz, her türlü e, güzelliğiyle ülkemiz turizmde e, çok önde gitmeye aday bir ülke. Ve turizm azalarak değil, artarak büyüyecek bir sektör dünyada. Bu anlamda e, Türkiye'nin iyi olduğu ama çok daha iyi olabileceği bir alan e, turizm ve bunun içinde deniz turizmi, kıyı turizmi, kıyı taşımacılığı, e, bu mavi yolculuk ve bunun belki çok daha yaygın olarak devrede olması e, Türkiye için önemli fırsatlar sunuyor. E, yenilenebilir enerjiye eninde sonunda daha fazla geçecek ve geçmek zorunda olan bir dünyamız var. Maalesef içinde bulunduğumuz dönemde fosil yakıtlar bir süre daha bu gücünü koruyacak gözüküyor. Bunun birçok nedeni var. E, siyasi konjonktür, jeopolitik dengeler buna doğru itiyor. Ama eğer dünya var olacaksa yenilenebilir enerjilerde bir gün ana enerji kaynağı olacak. Burada güneş, e, su ve rüzgar öne çıkan e, ana e, enerji kaynakları olacak. Su, hidrojen e, vasıtasıyla buna büyük katkı sağlayacak muhtemelen. Su devinimle, e, dalgalarla yarattığı enerjiyle katkı sağlayacak ama deniz suyundan hidrojen elde etmek e, sanıyorum yolda. Daha bunu e, e, ucuz ve düşük maliyetle başaracak teknolojik gelişmeler önümüzdeki yıllarda karşımızda olacak. Türkiye e, Akdeniz ülkesi olarak hidrojen, su, e, Rüzgar, Ege kıyılarımız, Batı Akdeniz kıyılarımızın rüzgarı bizim için dünyada yenilenebilir enerjide önemli bir yerde olmamıza katkı sağlayabilecek olanaklar. Akdeniz'in gelecekte dünyanın turizm merkezi olduğu kadar bir yeni enerji, yenilenebilir enerji merkezi olması da bekleniyor. Bu anlamda da Türkiye olarak güneş, rüzgar ve suyla bunu başarma potansiyeli olan bir ülkeyiz. Dünyanın üçüncü büyük ihracat ürünü turizm ama ilk iki sırada petrol ve türevleri var ve biz bunu ithal ediyoruz. Bir gün bunları ithal etmekten kurtulur, yerine kendi yenilenebilir enerjimizi koyarsak hem dış dengede büyük iyileşme, hatta fazla vermeye başlayan da bir ülke olabiliriz. Bütün bunları başarabilmek için, bu fırsatların devreye girmesi için çok ciddi planlama yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Sanayi planı, tarım planı, deniz planı, mavi ekonomi planı. Yani biz bunu iyi başaran, geçmişte de otuzlarda da altmışlarda da iyi örnekleri olan bir ülkeyiz.
Peki hocam, mavi ekonomi sürdürülebilir kalkınmanın en önemli parçalarından biri olarak görülüyor. Ancak bu büyümenin doğayı koruyarak gerçekleşmesi için hangi somut adımları atmalıyız? Türkiye'nin bu konuda uluslararası ölçekte nasıl bir rol oynayabileceğini düşünüyorsunuz?
Ee, büyük bir fırsat var. Ee, büyük e, ve çok potansiyeli yüksek olan denizcilik alanında bir ülkeyiz. Fakat bu korumazsak bu potansiyelimizi, e, kıyılarımızı, denizlerimizi, doğamızı, bu potansiyelin bize fayda sağlaması da mümkün olmaz. Bu bir günde e, olumsuza dönecek bir durum değil elbette ama e, biz zaman içerisinde bunun e, faydasını görmekten ziyade bunu kurtarmak için yapacağımız maliyetlerin daha fazla üzerimize yük getirdiği, hayatımızı zorlaştırdığı, hayatımızı, e, sağlığımızı bozduğu bir noktaya daha fazla da gidebiliriz. O nedenle e, elimizdeki bu gücü, bu fırsatı bugüne kadar da maalesef e, kaybettiğimiz e, kısmı oldukça da var. Örneğin balıkçılık, e, deniz ürünleri alanında çok çok daha iyi olmamız gerekirken e, biz bunu iyi koruyamadık. E, balıkçılıkta, deniz ürünlerinde potansiyelimizi azaltan, e, yeterince güçlü denetimleri yapamayan, e, Boğaz'da bile gördüğümüz maalesef e, kaynaklarımızı, bu deniz ürünleri, balıkçılığı tüketen bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu anlamda e, bütün bunları önlemenin ana yöntemlerinden birisi sürdürülebilir bir kaynağa sahip olmamız ve bunu e, hem sağlığımız hem de ekonomimiz için artıya dönüştürebilmemiz için e, yine ciddi bir planlama ve bu, bu planlamanın içinde denetim ve düzenlemelere ihtiyacımız var. Türkiye'de birçok konuda aslında güçlü düzenlemeler var ama uygulamada da bunun devrede olması gerekiyor. Aksi takdirde e, bunu başarmak çok kolay değil. Bir de e, dünyamız e, iki yüz kadar ülkenin sekiz milyardan fazla insanın yaşadığı bir dünya. yetmiş seksen yıl sonra bu on milyarı geçecek, on bir milyara ulaşacak bir nüfustan bahsediyoruz. Burayı korumak, bu gelecek nesillerin sağlığını, hayatlarını korumak için de, bu sürdürülebilirliği sağlamak için de işbirliği içinde adımlar atmak gerekiyor. Yani biz Türkiye olarak, ülke olarak en iyisini yapsak da Akdeniz'deki diğer ülkeler, Asya, okyanus kıyısındaki ülkeler bunu yapmazsa dünya yine yaşanacak bir yer olmaktan çıkacaktır. Bu anlamda işbirliği de son derece önemli. Uluslararası anlaşmalar, uluslararası kuruluşlar, buradaki düzenlemeler, denetlemeler, aktif bir şekilde buralara katılmak, ülkemizin çıkarlarını da koruyacak şekilde e, düzenleme ve denetim mekanizmalarının kurulmasına katkı sağlamak ve bunları uygulamak son derece önemli olacak. E, dünyada bu konuda çok sayıda organizasyon, konferans yapılıyor. Bir bilim insanı olarak şunu söyleyeyim. Ya bu konferanslar ne işe yarar, ne olur dememek lazım. E, dünyadaki izlediğimiz en azından son iki yüz yıla bakalım. Tarihin her döneminde de aslında bir takım müzakereler, bir takım süreçler sonrası bazı değişiklikler geliyor. Ama son yüz iki yüz yılda bu, bu tür gelişmeler, bu tür toplantılar, e, bilimsel faaliyetler bir tuğla gibi adeta bir şeyi inşa ederken katkısını sağlıyor ve sonunda bir karar sürecine dönüşüyor. Bugün e, bilim insanlarımızın, kurumlarımızın temsilcilerinin uluslararası sürdürülebilirlik, denizcilik, e, iklim, çevre, bütün bu konferanslara, üst düzey toplantılara katılması, gelişmelere katkıda bulunması ve oradaki süreçlerden nelerin çıkabileceğini düşünerek önden bir hazırlık yapılması ve içeride planlı bir şekilde ilerlenmesi de son derece önemli olur. Ee, yani özetle işin hem içeride planlı bir şekilde yürütülmesi hem de e, dışarıda e, dünyadaki e, gelişmelerle uyumlu gidebilmek adına da bu işbirliğinden kopmamak, Paris İklim Anlaşması olsun, İ M O'nun düzenlemeleri, e, yönlendirmeleri olsun, bu süreçlere hem katkıda bulunmak hem de uymak e, bizim Bu denizcilik, mavi ekonomi potansiyelimizi hayata geçirmek ve sürdürmek açısından son derece önemli olacaktır.
Evet, Sayın Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu hocama çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Evet sevgili izleyiciler, Mavi Çağ beş nokta sıfır yine Basit Çözüm kanalında bir sonraki pazar sizlerle yeni konuklar ve yeni konularla birlikte olacak. Basit Çözüm kanalımızı takibe alın, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Denizlerin gücü sizlerle olsun.